Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Mertcan'la beraber P U B G Mobile'deyiz. Challenge yapıyoruz. İlk bulduğun silah challenge yapıyoruz ve bootcamp'e indik. İlk hangi silahı bulursak onunla oynayacağız. Geçmiş olsun, Thompson buldum ben.
Uzi buldum ben de.
Bir gitti.
Ki.
Gir artık. İki slotum da Thompson olması lazım arkadaşlar benim.
Ben şu an okeyledim. Slotumda Uzi.
Oyunum çok fena kasıyor. Değil mi?
Burada dikkat.
Pompalısı var üzer. Öldü.
Şu odaya giriyorum direkt. Diğer sağ taraftan adamlar geliyor çünkü.
Bir load'um yapayım. Kanka on mermim kaldı sadece.
Ne mermisi kullanıyor ki o? kırk beş miydi?
kırk beş.
Bende.
S K S'yi falan atıyorum arkadaşlar çünkü iki slotta da Thompson olması lazım. Aa, karşıda. Çatıya çıkıyorum ya. Ne olur mermi ver ya.
Kim yok benim. Çok sıkıntı.
Kanka ben buradan vazgeçtim. Bunlar beni burada yakalarsa vurur. Biz bence arkadan atlayıp alttan mı oynasak?
Üst kattalar, dikkat et.
Ama bunlar evet. Aa, mermi buldum. Almam lazım onu. Vurmayın beni.
Full yakın girmemiz lazım. Çünkü birimizde Uzi, birimizde Thompson.
Aynen öyle. Geliyor herhalde. Dışarıda kanka herhalde bu. Yo, üstü hala. Çıktın mı sen? Geliyorum.
Çok iyi.
Kanka hemen orada duvar dibi. Sağda, sağda yakın. Çok iyi.
Öldüler.
Dur, otomatik al da bunları şimdi ayarlayacağım hemen.
Burada var kırk beş A bu arada.
Geliyorum. Sonra bunu da halledelim.
Kar var.
<laughs> Geçemiyoruz. Maalesef.
Adam
Adam geldi.
geliyor. Aynen bir karşıda.
Şöyle geçtim bir öne. Girdiler mi üst kata?
Bomba atayım mı? Gidiler gidiler.
At istiyorsan. Ben şöyle.
Aa, şeyden geliyor, dışarıdan geliyor olabilir. Aynen biri.
Atlayıp vuruyorum. Abi yok ki hiç.
Dur.
Mermi yok gene. Atladım.
Büyük bizim mermiler oraya.
Şunları atıyorum gene. Ya keşke otomatik toplamayı kapasaydım ya. Onu ortadan çık. <laughs> Bir mermi bakacağım gene. kırk beş A C P.
Burada var. Gel.
Geliyorum. Üst kata bakayım hemen.
Ama buna scope da takılmıyor. Keşke scope da takılsa.
Uzi'ye en azından red dot takılıyor ya. O yönden iyiyim.
Aynen öyle. Bu nerede ya? Ha gördüm, hala o evde. Karşı evde.
Bomba atayım mı?
At at, bomba var ya.
Atmıyorum. Vuruyorum.
Direkt mi öldü? Aa, dışarıdan biri daha geliyor aynen.
Şurada bak biri. Bunlar öldü. Dışarıdan biri arkadan geliyor. Orada. Aa, sol sıkıyor, dikkat et.
O bottu bu arada arkadan gelen. Arkadaş bu gene otomatik oluyor ya.
Şöyle üçlüdeydi. Şeye atladı. Ee, dışarı atladı.
Okey, bakıyorum bunda var mı?
Bana dokuz milim lazım.
Bir eve giriyorum ben. kırk beş A C P lazım.
dört x aldı. dört x Uzi'ye dört x mi takılıyor?
Abi bir sürü loot var, alamıyoruz. Aha mermi. Biraz daha kırk beş A C P lazım bana derken. Uf, mermi yerim çok fena. Candayım.
Okey.
Arkadaşlar bu arada bu tarz videonun devamını istiyorsanız like atmayı unutmuyorsunuz. Ee, yorum kısmına istediğiniz e, challenge'lar varsa onları belirtin. Seçtiğimiz arkadaşın ismini de yorumunu da videoda göstereceğim. Kanka şunları oynayalım ya.
Buradan kırk beş A C P al bak. Loot'ta var.
Alıyorum.
Aa burada. Red'de olabilir. Aynen.
Bir dakika, ben de içeri geliyorum. Arkamızdan da adam var.
Çat da bu arada. Öyle. İkisi de Red'in çatısında.
Teki burada. Bekle, ben burayı vuracağım kanka, bekle.
Çok yedi bir tanesi. Allah bomba.
Burası öldü. Şu otomatik kapamayı kapasaydım, toplamayı kapasaydım keşke ya. Nerede o adamlar?
Sağ tarafta çatıda ikisi.
Tamam. Oynasak mı ya, ne yapalım?
Bilmiyorum ki.
Şunu da atayım.
Aa, sola doğru gelmişler. Dikkat. İkisi de sola doğru geldi. Çıkma.
Okey. Beni bilmiyor. Ben şimdi indireceğim birini. Yanmadım.
Biri knock. Değil mi? Vuramadım.
Ben de indiremedim. Bomba falan olsa basıyorum.
Şu an biri knock. Bas bas.
Buradan çıkıyorum direkt.
Çatıya çıktı.
Öldüler.
Aa, bir tane adam var.
Nerede?
Sağdan bir yerden ses geldi.
Bu arada bootcamp'i temizledik ha. Thompson ve Uzi ile. <laughs> Kaç kill oldu senin?
Allah. Ben de beş kill.
altıda bende muazzam on bir kill yaptık şimdiden. Kanka burada.
Tamam.
İçeri girdi, içeri.
Alt kattan mı girdi?
Yok. Hemen buradan. Merdivenden çıktı. Bu odada. Ay geçmiş lan.
dokuz milim.
Diğeri nerede? Bir tane de olması lazım ya. Fazla ses vardı gibi.
Bilmiyorum ki. otuz beş on kaldı. Çok sıkıntı şu an.
otuz beşe on. Buluruz herhalde ya. Kanka bu eve girdi herhalde.
Aynen şeyde. O sol tarafta şurada.
Evet.
Bomba atıyorum.
At sen.
Böyle büyük ihtimal.
Çıkalım ya yukarıya, gel. Bir kişi mi acaba?
Oradan o zaman. Ölmeyse.
Ses veriyor hala yukarıdan. Benim kanka bu dışarıda lan. Ay geldi. Öldü.
Evet.
Bu da gitti. Kaldı on bir kişi arkadaşlar. Bootcamp'i efsane temizledik.
Allah Uzi Thompson'la.
Aynen öyle. Kaç oldu senin? yedi kill mi? altı kill mi?
Benim altı kilim var.
altı. yedi de bende, on numara beş yıldız.
Yani öyle.
Şimdi bence artık adam arayalım. Şunu. Hatta fişeğe baskın yapmadık mı bunlarla?
Fişek nerede? Ha, gördüm. Hayır.
Ön tarafımda. Ama sıkıyorlar.
Aha.
Hemen halledelim burayı.
Girebildiğimiz kadar yakına girelim de.
Aynen öyle. Uzaktan hiçbir şey yapamayacağız.
Olması rahat olsun.
Aa, evin içinde. Çok yedi benden. Bayağı yedi. Sağ evde var mı bomban?
Var var atıyorum.
Bomba serbest abi. <laughs> İlk bulduğum silah dedik. Arkaya doğru kaçtı.
Nasıl?
Yakında yakında, hala yakında, dikkat. Hemen solda, hemen solda.
Şuradan öyle.
Hemen solda.
Oo delikanlı baba baba.
Helal.
Bu fişek bulmuş da atmış herhalde bu fişeği. Almamış.
Kanka yılan buldum bir tane. Kanka bir tane yılan var.
Abi yani.
<laughs>
yüz kırk dokuz almış bir de.
Göremedim ya bir de scope açınca. <laughs> Scope açınca bir de göremedim adamı. Vay, üç seviye kask.
Allah.
M K'sı falan var ya ama alamayacağız.
Kapı.
Kanka köprüye adam geliyor, üste doğru çıkıyor. Aa, vuruyorlar ona.
<laughs> Oğlum skopsuz buradan oraya vurdum. Köprünün üstündeydi.
Onu nereden vuruyorlardı acaba?
Onu da hemen arkasından evler var ya. Arka tarafı şu an beni dönüyor hatta aynen. Dediğim yer buraya.
Bu A V M atıyor.
Kolsuz kolsuz. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamazsın. Tek atıyormuş değil mi?
Şurada gördüm herhalde, tam yanlış görmüyorsam.
O yönden atıyor zaten. Arkadaşlar e, ilk bulduğumuz silah challenge yaptık maalesef. Vuramaz vuramaz dedim. Adam indirdi beni aşağı. Bastı sonra da. Helal olsun ne diyeyim. Ama işte çıkan silahlar yakın silahlar. Uzaktan hayatta vuramazdık. E, bende Thompson vardı.
Aynen öyle.
Mertcan'da Uzi vardı. sekiz sekiz on altı kill aldık. Bence güzel bir videoydu. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz. Aşağıdan farklı farklı challenge'larınızı yorumlara yazın. Onları da yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.